Evet, merhaba gençler. Bugünkü dersimizin konusu atomun kuantum modeli. Schrödinger elektronların enerjilerini ve dalga özelliklerini açıklayan dalga fonksiyonunu geliştirmiştir. Bu fonksiyona psi fonksiyonu denir ve bu fonksiyona göre elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu bulutlara orbital denir. Dört tür orbital vardır. Bu orbitaller S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitalleridir. S orbitali bir tanedir, maksimum iki elektron taşır. P orbitali üç tanedir, maksimum altı elektron taşır. D orbitali beş tanedir ve maksimum on elektron taşır. F orbitali en az karşımıza çıkacak olan orbitaldir ve maksimum on dört elektron taşımaktadır. Dört tür kuantum sayısı vardır. Baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı, manyetik kuantum sayısı, spin kuantum sayısı. Baş kuantum sayısı N ile gösterilir, küçük n harfi ile. Katmanı gösterir ve periyodik cetveldeki periyotlara karşılık gelir. Açısal momentum kuantum sayısı küçük l harfi ile gösterilir. Elektronların bulut, elektron bulutlarının şekillerini ifade eder. S orbitali küre şeklindedir. P orbitali kum saatine benzer bir şekildedir gibi. Manyetik kuantum sayısı M L orbitallerin uzaydaki yönelmelerini ifade ediyor. Spin kuantum sayısı da adından belli olacağı gibi elektronların dönme yönlerini gösterir. Baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı ve manyetik kuantum sayısı elektronların yeri ile ilgili ifadelerken spin kuantum sayısı elektronların davranışını gösterdiği için bu üç kuantum sayısından ayrılmaktadır. Bir orbitalde bulunan iki elektronun N, L, M L kuantum sayıları birbirine eşit olabileceği gibi M S kuantum sayısı sevgili arkadaşlar dönme yönleri zıt olması gerektiği için aynı olamaz. Katmanlara elektronlar ve orbitaller nasıl yerleştirilir? Bir katmanın taşıyabileceği maksimum elektron sayısı iki n kare formülü ile hesaplanır. Birinci katmanda maksimum iki elektron, ikinci katmanda maksimum sekiz elektron, üçüncü katmanda maksimum on sekiz elektron ve dördüncü katmanda da maksimum otuz iki elektron bulunur. Dördüncü, beşinci ve altıncı katmanlarda da yedinci katmanlarda da aynı şekilde elektron sayıları hesaplanabilir. Birinci kapta, katmana bir S orbitali yerleştirilerek katmanın yeterince elektrona sahip olması sağlanmış olur. İkinci katmana ise bir S orbitali ve bir P orbitali geldiğinde katmanımız yine dolmuştur.
Üçüncü katmanda S orbitali, P orbitali ve D orbitalinin taşıdıkları elektronlarla katmanımız dolmuştur. Dördüncü katmanda S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitalinin taşıdığı elektronlarla taşıma kapasitesini doldurmuştur. Bir katmanda bu maksimum elektron sayılarından daha az elektron bulunabilir ama daha fazla elektron bulunamaz. Pekala. S orbitali sevgili arkadaşlar bir taneydi. P orbitali üç tane, D orbitali beş taneydi. Orbitallerin kuantum sayıları nasıl ifade edilebilir? S orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı L'si sıfırdır, F'si birdir, D'si iki, F'si üçtür. Sevgili arkadaşlar, manyetik açısal momentum kuantum sayısı orbital türüne bakılarak karar verilir. S ise sıfır, P ise bir, D ise iki, F ise üç. Manyetik kuantum sayısı M L ise L değerine bakılarak hesaplanır. sıfır ise sıfır, bir ise eksi bir, sıfır, artı bir, iki ise eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki, üç ise eksi üçten artı üçe kadar tam sayıları almaktadır. Burada gördüğünüz gibi M L'nin aldığı değerlerin sayısı aynı zamanda orbitallerin sayısını göstermektedir. Bakın M L değeri bir tane var, bir orbitalden oluşuyor. M L değeri üç tane var, üç orbitalden oluşuyor. M L değeri beş tane, beş orbitalden oluşuyor. Yani buradaki M L kuantum sayıları her orbitale karşılık geliyor. Orbitallerin enerjileri Madelung e, kuralına göre e, karşılaştırılır. N artı L değerine bakılarak en orbitallerin enerjileri sıralanabilir. N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi büyüktür. Eğer N artı L değerleri eşit çıkarsa N değerine bakılarak karar verilebilir. Öncelikle buradaki örneklerde N artı L değerlerine bakalım. N değeri arkadaşlar orbitalin başındaki sayıdır. Yani iki. L değeri ise orbital türüne bakılarak söyleniyordu. S ise sıfır.
Gelelim bu orbitale. N değeri üç, L değeri P orbitalinin L değeri bir idi. Şimdi iki, dört. Büyük olanın enerjisi de büyük olacaktır. üç P'nin enerjisi daha büyük. iki P üç D orbitallerini karşılaştırırken N artı değerlerine yine bakıyoruz. iki artı bir, üç artı iki. üç ve beş çıktı. Dolayısıyla üç D'nin enerjisi daha büyüktür. dört S ve üç P orbitallerinin değerlerine bakalım. dört artı sıfır, üç artı bir. dört çıktı. İkisi de dört. Eşit olunca ne yapacaktık? N değerine bakacaktık. N değeri büyük olanın enerjisi de büyüktür diyoruz. Ve bu orbitalleri gördüğünüz gibi N artı D, L değerlerine bakarak sıralayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bir artı sıfırdan bir, iki artı sıfırdan iki, iki artı birden üç, üç artı sıfırdan üç, üç artı birden dört, dört artı sıfırdan dört, üç artı ikiden beş, dört artı birden beş, beş artı sıfırdan beş, dört artı ikiden altı, beş artı birden altı ve bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi orbitaller enerjisine göre sıralanmaktadır ve elektronlar orbitallere enerjisi düşükten başlanarak yerleştirilir. Ve yerleştirilirken de çeşitli kurallar vardır. İşte o kurallara Aufbau ilkesi, Pauli ilkesi ve Hund kuralı diyoruz. Diyor ki bu kurallar, elektronlar önce düşük enerjiden başlanır, teker teker yerleştirilir, ikinciler zıt yönlü olarak yerleştirilir diyor. Biz de burada verilen orbitallerin bir kısmını doğru, bir kısmını yanlış olarak yerleştirelim. Öncelikle P iki yani iki elektron taşıyan P orbitali nasıl gösterilir? Doğru olarak sevgili arkadaşlar önce teker teker yerleştirilmesi gerekiyor. Bunu doğru yaptık. Peki şöyle yaparsak bu da doğru olur mu? Bunlar bir evin odaları ve enerjileri eşit olduğu için doğru olur. Onda bir sakınca yok. Yalnız diğer orbital elektron yerleştirmeden ikisini aynı orbitale koymak yanlış olur. Ve birini e, yönünü farklı yapmak yine yanlış olur. Peki dört elektronumuz varsa nasıl yerleştiririz? Önce doğru. bir, iki, üç, dört. Yani önce teker teker sonra zıt yönlü. Peki bir, iki, üç, dört şeklinde yapsaydım bu da doğru olur muydu? Olurdu. Ama bir, iki, üç, dört şeklinde yapsam yanlış olurdu. Ya da bir, iki, üç, dört şeklinde yapsam yanlış olurdu. Yani yönünü zıt yapamam. Öncelikle hepsini aynı yönlü, sonra zıt yönlü olarak yerleştirmem gerekir. Elektron dağılımı nedir? Elektron dağılımı bir taneciğin elektron sayılarını enerjilerine göre orbitallere yerleştirmektir. Kaç elektronu varsa o kadar elektronu orbitallere yerleştiriyoruz. Örnek olarak on iki magnezyum elementi verilmiş bize. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, on iki elektronunu tamamlayana kadar elektron dağılımını yapıyoruz. Ve e, orbitalleri elektronlara yerleştirelim. S orbitali iki elektronu var, tam dolu. S orbitali var, tam dolu. P orbitalinde altı elektronu var ve tam dolu. S orbitali de yine tam dolu. Şimdi N, L, M L, M S kuantum sayılarını yazalım. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bakınız şimdi tek tek burada farklı renklerde bunları size göstermek istiyorum. N değerini yazarken orbitallerin başındaki sayıyı yazıyorum. Bunlar bizim N değerlerimiz. Yani bir, iki, iki, üç. Bunlar aynı zamanda bizim katmanlarımızdı. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bu demek ki magnezyumun kaç katmanı var? üç. bir, iki, üç. Yani N'si bir, N'si iki, N'si üç. Pekala. Şimdi L değerine geldik. Açısal momentum kuantum sayısı. Peki nereye bakıp söylüyorduk bunu? Orbitallere. Yani S ise sıfır, S ise sıfır, P ise bir, S ise sıfır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi M L değerine geldik. M L değerini yazmak için de L değerine bakıyorduk. sıfır ise sıfır, sıfır ise sıfır, bir ise eksi bir, sıfır, artı bir, sıfır ise sıfır. M S değerine gelince sevgili arkadaşlar, tek bir değeri var, bir bölü iki. Sevgili arkadaşlar bakın S orbitalinde iki elektron var. Bir tanesi artı bir bölü iki, bir tanesi eksi bir bölü iki. Burada da yine iki elektron var. Bir tanesi artı bir bölü iki, bir tanesi eksi bir bölü iki. P orbitalinde altı elektron var. üç tanesi sevgili arkadaşlar artı bir bölü iki, üç tanesi eksi bir bölü iki.
Yine en sondaki e, S orbitalinde de bir tanesi artı bir bölü iki, bir tanesi eksi bir bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi katmanlardaki elektron sayılarını da gösterelim. Birinci katmanda iki elektron var. İkinci katmanda sekiz elektron var. Üçüncü katmanda iki elektron var. Magnezyum elementinin e, kuantum modeline göre elektron dağılımını bu şekilde yapmış oluruz. Şimdi burada bir silisyum taneciğimiz var. Silisyumun elektron dağılımını yapıp katmanlardaki elektronlarını gösterelim. Silisyumun nötraldeki elektron sayısı on dört. on dörde kadar elektron dağılımı yapıyoruz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P iki. Evet. N değerlerini, L değerlerini, M L değerlerine bakalım. Ve tabii ki M S değeri. N değerine bakarken neyi kullanıyorduk arkadaşlar? Orbitallerin başındaki sayıyı kullanıyorduk. bir, iki, iki, üç, üç. Şimdi neye sıra geldi? L değerlerine. L değerlerini yazarken neye bakıyorduk? Orbital türlerine. S ise sıfır, S ise sıfır, P ise bir, S ise sıfır, P ise bir. Şimdi M L değerlerine bakacağız. M L değerlerini yazmak için de neyi kullanıyorduk arkadaşlar? L değerlerini. sıfır ise sıfır, sıfır ise sıfır, bir ise eksi bir, sıfır, artı bir, sıfır ise sıfır, bir ise eksi bir, sıfır, artı bir. Evet, şimdi de gelelim M S değerlerine. Burada zaten elektron sayısına bakıyoruz. Bakın tam dolu, bir tanesi artı bir bölü iki, bir tanesi eksi bir bölü iki. Yine burada da bir tanesi artı bir bölü iki, bir tanesi eksi bir bölü iki. P orbitaline geldiğimiz zaman burada arkadaşlar tam doludur. üç tanesi artı bir bölü iki, üç tanesi eksi bir bölü ikidir. S orbitalinde de yine bir tane artı bir bölü iki, bir tane eksi bir bölü iki. Peki üç P ikiye geldiğimizde, yani üç tane orbitalimiz var. iki elektron yerleştirilmiş. Bunun hakkında ne söyleyeceğiz? Sevgili arkadaşlar, aynı yönlü oldukları için işareti aynı olacak. Ama ya artı ya eksi. Artı da dese doğru, eksi de dese doğru. Dolayısıyla burada işte iki tane artı bir bölü iki var dese de doğrudur. iki tane eksi bir bölü iki var dese de doğrudur. Dolayısıyla bununla ilgili sorular sorarken buna göre sorulur. Şimdi buradaki katmanlarımızı da yapalım. üç tane katmanımız var. Birinci katmanda iki elektron, ikinci katmanda sekiz elektron, üçüncü katmanda ise dört elektron bulunmaktadır. Evet, demir elementi var burada. Demir elementinin elektron dağılımını yaparken e, kaça göre yapıyormuşuz? yirmi altı. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D altı. yirmi altıyı tamamladık. Şimdi N, L, M değerlerini bulalım sevgili arkadaşlar. Öncelikle yine ne yapalım? N değerlerini. bir, iki, iki, üç, üç, dört, üç. L değerlerine geliyoruz. Nereden bakıyorduk bunları? Orbitallerde. S ise sıfır, S ise sıfır, P ise bir, S ise sıfır, P ise bir, S ise sıfır, D ise iki. M L'lerini nereye bakıp söylüyorduk? L değerlerine bakıp söylüyorduk. Onları da hemen söyleyelim. sıfır ise sıfır, sıfır ise sıfır, bir ise eksi bir, sıfır, artı bir, sıfır ise sıfır, eksi bir, sıfır, artı bir, sıfır. Burası da eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki olması gerekir. Şimdi sevgili arkadaşlar, demirin katmanlarındaki elektronları da gösterelim. Bakınız, demirin kaç katmanı varmış? bir, iki, üç, dört. Bakın şurada dört. dörde kadar çıkıyor. Birinci katmanında kaç elektron var? Şimdi de onları yazalım. Birinci katmanında iki elektronu var. İkinci katmanında sekiz elektronu var. Üçüncü katmanında kaç elektronu var? on dört elektronu var. Dördüncü katmanında iki elektronu var. Bakınız, katmanlardaki elektron sayılarını bu şekilde yerleştirdik. dört S orbitali üç D orbitalinden önce geliyordu. Çünkü enerjisi daha düşüktü. Sevgili arkadaşlar, modern atom teorisinde bulutlar vardı ve üçüncü enerji seviyesi ile dördüncü enerji seviyesi birbirine oldukça yakındır. Dolayısıyla orbitallerin enerjileri kendi aralarında farklılık gösterebilmektedir. Dördüncü enerji seviyesindeki S orbitali bir üst katmanda olmasına rağmen enerjisi bir alt katmandaki üç D'den daha düşüktür.
Ama bu elektron verirken öncelikli olmasını engellemiyor. Çünkü buradan herhangi bir elektron koparılırken önce en dıştaki elektron koparılmak zorundadır. Dolayısıyla iyonların elektron dağılımı yapılırken buna çok dikkat etmek zorundayız. Hemen onunla ilgili örneklere geçelim. Evet, bakınız burada o örnekleri yapacağız şimdi. İyonların elektron dağılımı da elektron sayısına göre yapılır tabii ki. Şimdi sevgili arkadaşlar, on üç alüminyum taneci üç elektron vermiş ve on elektronu kalmıştır. bir S iki, iki S iki, iki P altı elektron dağılımı yapılır ve doğrudur. Yine oksijen elementi iki elektron alarak on elektrona sahip olduğunda bir S iki, iki S iki, iki P altı olarak elektron dağılımı yapılır. Şimdi gelelim titanyuma. Bakınız şurada çok önemli bir uyarımız var. Atom numarası yirmiden büyük olan iyonların elektron dağılımı yapılırken proton sayısına göre yapılır. Sonra elek-, gereken elektronlar verilir. Neden? Bakınız şurada anlattığım nedenden dolayı. Burada dört S orbitali daha önce geliyor. Biz burada sevgili arkadaşlar elektronu koparırken en dış katmandan koparılacağını unutmayın. Eğer ben buradaki uyarıya dikkat etmeseydim, yani buraya yirmi elektronu var deyip bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki şeklinde elektron dağılımını yapardım. Ama buradaki uyarıyı dikkate alarak hareket edersem şöyle bir sonuca ulaşıyorum. Yani atom numarası yirmiden büyük olduğu için proton sayısına göre yapıp sonra elektronları koparacağım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D iki. Şimdi yirmi ikiye göre elektron dağılımını yaptım. Elektron koparmam gerekiyorsa hangi elektronu koparacağım? En son katmandaki. Dolayısıyla buradaki iki elektronu kopardığım zaman titanyumun elektron dağılımı dört S iki ile değil, neyle bitiyor olacak? üç D iki ile. Bu da bizi büyük bir yanlıştan kurtaracak. Bir örnek daha yaparak bunu pekiştirelim. yirmi altı demir artı üç, yani üç elektron verecek. Nereden verecek? Dış katmandan verecek. Önce yirmi altıya göre elektron dağılımını yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D altı. Şimdi üç elektron verecek. Öncelikle nereden verecek? Son katmandan vermesi gerekiyor. Yani iki tane şuradan verecek. Sonra bir tane de buradan verecek. Yani elektron dağılımı, evet, elektron dağılımı üç P altıdan sonra üç D beş şeklinde olması gerekiyor. Doğru olan elektron dağılımı budur. Evet, eğer bu da bu kurala dikkat etmeseydik yirmi üçe göre yapardık ve dört S iki üç D üç diye elektron dağılımını bitirirdik. Bu da bizim için yanlış bir şey olurdu. Evet, temel hal uyarılmış hal nedir? Bir elektron bulunması gerektiği katmandaysa, yani en düşük enerjili e, katmandaysa, birinci katmandaki bir elektronun temel halde olduğunu söyleyebiliriz. Bu elektron enerji alarak başka bir orbitale ya da başka bir katmana geçerse buna uyarılmış hal denir. Uyarılmış halde tanecikler kararsızdır ve enerjileri yüksektir ve geriye dönerken de aldıkları enerjiyi geri verirler. Bakınız burada sodyum ve florun temel haliyle uyarılmış hali gösterilmektedir. Normal elektron dağılımı şu şekilde olması gerekirken gördüğünüz gibi alttaki elektron dağılımında üç S birde olması gereken elektron dört S bire gelmiş. Buna temel hal, bunu uyarılmış hal diyoruz o yüzden. Yine florda sevgili arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P beş temel haldir. Yani elektronlar olması gerektiği yerdedir. Ama alttaki elektron dağılımında gördüğünüz gibi buradaki elektron bir üst e, orbitalde geçmiştir. Yani daha yüksek enerjili bir orbitale geçmiştir. O yüzden uyarılmış haldedir. Yani elektron olması gerektiği yerde değil. Uyarılmış haldeki taneciklerin kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü daha yüksek enerjili ve kararsız yapıdadırlar. Ve bunlardan elektron koparmak da daha kolay olur. Evet, küresel simetri nedir? Elektron dağılımının son orbitaline bakılarak verilen bir karardır. Tam dolu ya da yarı dolma olma halidir. Yani S bir, S iki, P üç, P altı, D beş, D on, F yedi, F on dört ise son orbital. Buna küresel simetri deniyor. Küresel simetrik tanecikler kararlı yapıya sahiptirler. Eğer tam doluysa tam kararlı, yarı doluysa yarı kararlı olarak ifade edilebilir. Şimdi çok önemli bir istisnaya geliyoruz. yirmi dört krom, yirmi dokuz bakır. Sevgili arkadaşlar, bu taneciklerin atom numaralarını ve sembollerini kesinlikle bilmek zorundayız. Atom numaralarını bilmek zorundayız çünkü bize bunları X, Y şeklinde de verebilir. yirmi dört krom, yirmi dokuz bakır. Bu taneciklerin elektron dağılımları kendi kendini küresel simetriye tamamlarlar. Özellikleri bu. Yani dört S iki, üç D dört şeklinde olması gereken elektron dağılımında S orbitalindeki elektron D orbitalinden geçerek kendini doğal olarak küresel simetriye tamamlıyor. Doğal olarak yapıldığı için bu işlem uyarılmış değildir. Yani herhangi bir dışarıdan müdahaleyle enerji verilmiyor. O yüzden uyarılmış değil. Aynı şey yirmi dokuz bakır için de geçerlidir. dört S iki, üç D dokuz şeklindeki elektron dağılımı yine kendini doğal olarak küresel simetriye tamamlayarak dört S bir, üç D on şeklinde ifade edilmektedir. Tekrar ediyorum, doğal olmasından dolayı uyarılmış kabul edilmiyor bu tanecikler. Sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir durum daha ortaya çıkıyor. Bakın, periyodik cetvelde nötr halde bütün elementlerin proton sayısı, elektron sayısı farklıdır. Dolayısıyla elektron dağılımlarındaki son orbital de farklıdır. Ama yirmi beş mangan ve otuz çinko elektron dağılımları yapıldığında göreceksiniz ki üç D beş, çinkonun ise üç D on ile sonlanmaktadır. Nötr halde tabii ki bundan bahsediyorum. Nötr halde herkesin elektron dağılımı farklıdır. Ancak iki elementin burada üç D beş ile bittiğini, iki elementin yine üç D on ile bittiğini ve bununla ilgili oldukça kesinlikle sorusu sorulduğuna dikkat etmek lazım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.